Tarih, mazlumların duasına şahittir. Simud filosu, zulmün zulmetini yararak Rahman'ın izniyle ümmetin umuduna doğru sefer etmektedir. Her dalga "La tahsen innallâhe meana" diyerek Filistin'in izzetine yükseliyor. Her rüzgar mazlumların "Hasbinallahu ve nimel vekil" nefesiyle esiyor. Bu yolculuk yalnızca bir yardım değil, bir ümmetin vicdanının haykırışıdır. Simud filosu adalet için, hürriyet için, Allah rızası için yola çıktı. Çünkü zulme rıza zulümdür ve bu sefer susan dillerin yerine konuşan bir direniştir. Şiiri Âlâ Aşkın Sesi kitabı, maneviyatı, hikmeti ve duyguyu bir araya getiren bir eser. Her mısrası kalbinize huzur, zihninize ilham taşıyor. Okudukça derinleşeceğiniz, hissettikçe yenileneceğiniz bir yolculuk. Şimdi tüm kitapçılarda.